Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün dünyamı gösteriyorum. Yani dünyayı gösteriyorum. Açtım. Buraya hazırlık yaptım böyle. Dur, içinden ne çıkacak? Bir şey daha çıktı. Parti şeyi çıktı. Ee, mermisi. Burada sandıklar var. İçinde benim eski eski itemlerim var. Görüyorsunuz böyle. Buraya şey getirdim ben. Şey, yer altından bulup bunu şey gel şey evime getirdim. Bu şey galiba şey şu işte kılıçların hasarını arttırıyor. Burada da biraz daha chestler falan var. Sandıklar. Burada benim burada benim e, ne desem işte mantar biyomum var ama şey yer altında değil, yeryüzünde olan. Eğer yeryüzünde yaparsanız bu N P C geliyor ve size şey önemli bir tane Auto Hammer diye bir tane item veriyor. Bu arada şey şey şu işte benim ejderham biraz garip gözüküyor. Onu neden sorduysanız Empress of Light'tan düşen Prismatic Dye'dan kullandım onu. İşte burada eskiden benim evim yoktu. Ben de yapayım dedim. Kendi evimi yaptım buraya. Burada yatağım var. Ondan sonra burada N P C evlerim var. Mesela şunu aktivite ettiğinizde şey iyidir veya Shimmer biyomunun biyomunun şey arka planı geliyor. Çok fazla güzel bir tane arka planı var. Bu da şey, eğer N P C'lere istediği yerlere götürürseniz bu geliyor ve şey diğer N P C'leri de şey doğru yerlerine götürürseniz bunlarla birleştirip şey yapabiliyorsunuz. Bakın mesela buraya yapmıştım bir tane N P C evleri bunlar için. Ne satıyormuş? Sen ne satıyorsun?
Oha çok iyi. Dur alayım. Tamam. Şimdi Desert'taki şeye gidiyoruz. Burada şey bar yapmıştım. Şöyle Muhammed'in bar. İşte buraya da çok fazla uğraşmıştım. En güzel yerim bir tane kendi evim, bir tane de burası. Dur. Burayı daha fazla dekorasyon edeceğim. Dekorasyon edeceğim. Şurayı şöyle dekorasyon edeceğim. Olmuyor mu? Ya. Dur şu torçları çıkartalım buradan. Ondan sonra olur mu? Olmuyor ki. Niye olmuyor acaba? Neyse bunu altı koyabilir miyiz? Dur. Ay ay ay. Ya. Ya bana iş çıkartıyor. Burayı zaten şuralarda bir şeyler olmuştu. Yani çok sinirlenmiştim. Bu arada bir tane gün Master modda Terraria'da Terraria'yı şey, e, bunun orada kadar şey getirmeye çalışacağım. Master Mode en zor challenge oyundaki. Bakın buralara Moonlord için şeyler falan yapmıştım. Ama Moonlord'u daha kesemediğim için gelişmeye çalışıyorum. Mesela şey yapmak gibi. E, Terra Spark botu yapmak gibi. Şimdi Ocean, yani denizdeki götürüyorum. Mesela burada balıkçımız var. Bu bize balık şeyleri vererek bundan iki yüz tane şey yap, yapabilmek yapıyorsun bunların görevlerinden. Ondan sonra bir tane başarım kazanıyorsun. Çok saçma. Ben bunu boğacağım. Boğabilir miyim? Yo. Oğlum sen ee ne? Hayır, böyle bir şey olmaması lazım. Ha? Oğlum imkansız. Nasıl hayattasın?
Aha. Oğlum ya. Biz nasıl ölüyoruz o zaman? Bunu açıkla Terra'ya. Bak gerçekten açıkla. Bak yine yapıyor. Neyse. Hemen. Hemen. Dur, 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 dur. Tam yeter. Tam burada bir tane korsanımız var. Şey, bu bir tane pet satıyor. Onu da ne zaman sattığını bilmiyorum. Yukarıda bunu şey, bunu şeyde buluyorsun. Örümcek şeylerinde buluyorsun. Evet, şu an fırtına çıkıyor. Neyse. Başka neresi kaldı? Burayı gösterdim. Burayı. Heh, burayı göstermedim. Burada da şey, e, mağarayı seven N P C'ler var. Mesela madenci ve goblin gibi. Bundan şeyleri yapabiliyorsun. E, değiştirebiliyorsun. İtemlerin ne yaptıklarını değiştirebiliyorsun. Bunda şey satıyor bu. E, böyle kıyafetler falan satıyor. Bu bomba veya başka bir şey gibi satıyor. Dur, hangi şey? Hello. Tamam, burada, burada şeyimiz var. Bu şey, e, hastanede ne oluyor? Aa, neyse ismini unuttum. Bu şey partilerle ilgileniyor, görüyorsunuz. Bu şey veriyor. Şey, sihir falan. Seni sevmiyorum hiç ya. Bu da şey alkol falan veriyor ya. Bak.
Tamam, şimdi Jungle'a gidelim. Jungle'dan şey var. E, böyle bu Terraria'da kötü bir tane biyomlar falan oluyor. Kötü biyomlarda şey oluyor. Böyle etrafa yayıldıkları için şey böyle bir N P C yapmışlar. Bu şeyle ilgileniyor. E, dünyanın kötü biyomların kötünün, ha? Bu ne? E, neyse. İşte o yüzden böyle bir N P C yapmışlar. Bu şey hem hastaneci hem de şey büyücü bu. Bundan Bewitching Table alıyorsun. O çok iyi bir tane şey summon yani şey veriyor, pet falan. Bunlar benim ejderham gibi bu şey canavarları saldırıyor. İşte onun bir, işte bir tanesini daha veriyor. İşte bu da boyacı. Tamam. Mesela şuralar falan. Şurası deniz. Buraya çok, neyse. Burası mağara bir tane. Şey, e, işte ne deniliyor? Çöl mağarası burası. Mesela. Aa, yeter ama ya. Neyse. İşte mesela göstermediğim tam kalmadı. Mesela Amazon'dayız şu an. Yani Amazon <gasps> dur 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 dur. Yakalayacağım. Nerede? Nereye gitti? Ya oğlum ya. Onunla bir şey yaparsan ya ona bir tane bir şey şey yaparsan o şey oluyordu ya. N P C ama kaçırdım. Neyse, direkt yanımızda şey olsun.
İşte şundan dökersen onu şey oluyor. E, böyle o slime'a dönüşüyor. Şunlar gibi pet slime'lar. Ama gitti ya. Ee, neyse. Dur şu T V beş dakika içinde çakmış, çok sinir bozucu ya. Neyse. Ama böyle şey kumandayı sallayınca gidiyor. Neyse. Neyse kaç kere dediysem artık. Bu kadardı dünya yani. Bu kadardı. Bu arada eğer bu videoya ya neyse ya. İşte işte belki birazdan, belki de bugün değil. Ama bugün olmaz yani. Neyse birazdan yani akşama doğru çekerim. Ha şey Master modumu. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Ve bay bay. Ama dur. Size ekstra bir şey daha göster. Bak burası benim ara arena. Arena. Bak mesela golemin şeyini aldım. Burada şey aldım. Ondan sonra golemi bakın şimdi. Sıçıyor kendi kendine tuvaleti. Görüyor musunuz? Tuvalette ishal oldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yere sıçtım. Aa, ee, ne göstersem ki başka? Ha şunu deneyecektim ben. Bu arada unutmadım ben. Biraz şöyle alayım. Vlog yaptık, ondan sonra bir tane daha bir şeyler falan yaparız. Tamam şimdi biraz. Bu arada şey fark edenler şey aldım. Şu Dirt Rod diye bir şey aldım. Bak bu şey yapıyor.
Görüyor musunuz? İşte toprağı şey yapıyor, hareket ettiriyor. Bakın şimdi. Om. Hayır, bu daha çok. Eyvah. Wow. Oha. A Tamam, bugünlük yeterdi arkadaşlar. Hadi bay bay. Hayır. Ya of. Uğraşamam ben bununla ya. Hmm. Neyse, yaparım ben buraları. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.